Evet. Yeni bir serüvenimize hoş geldiniz. Karşınızda burun delikleri. Çek burun deliğini yavrum. Bir. İki. Öndekini çek. O da üçüncü burun deliğimiz. Getir. Getiriyorum. <laughs> Bu arada birisi saldı. <laughs> Çok fena olmuş. Aletlerimi sayıyorum. Bir, te bir telefon kameralı. Bir de mendilimiz, onu şekil yapıyoruz. Çekiyor musun kameraman?
Çekiyorum abi, çekiyorum. Rezdeyim.
Hemen pı pı. Birinci delikle sürüvenimize başlıyoruz. Ya Allah. Yakına gel.
Rezdeyim abi.
Sessiz. Bu modda sessiz. Bana bak. Bu modda sessiz moda geçiyoruz. Anladınız mı? Tamam, devam. Ağır çekimde. Arkadaşınıza en güzel yapılacak. <laughs> Bak bak. Bak. Bak.
Evet, görebiliyorum.
Tamam. Daha sokayım ben. Çekiyorum. Çekiyorum. Allah cezanı versin. Allah cezanı. Bu zenci, bu görevi sana veriyorum. Sok yavrum. Ver kamerayı bana. Geç babacığım.
Yeni bir serüvenimizde yine hep beraberiz.
Burun deliğini tanıtalım mı?
Burun deliğini de tanıtalım abi.
Burun deliğimiz Ali'nin yaklaşık çapı üç santimle genişliği yedi santim olup çok güzel burun deliğidir.
Ve bu, bu da aletimiz oluyor.
Aletimiz odur.
Aletimizi göster.
Aletimiz çok kalitelidir. Selpan adı neydi yavrum?
Selpak.
Selpan. <laughs> Devam et. Burun deliği iki. Sok dibine kadar. Önünde önünde. Burun deliği üç. Çekiyor mu? Çekiyor mu kamera? Kameraya da bak. <laughs> Bir numara, bir numara. Evet.
Evet, burun deliği dört.
Dört. Mustafa'da sıra. Al yavrum. Al. Sen bak burun deliğini oradan şey yapıyor. Işığı tutabiliyor. Sen direkt sok. Kameranın yüzüne lazım.
İşte.
Görüyor musun kamerayı?
Görüyor. Görüyor.
Bak bak ne yap? Aynayı var ya, yukarıdaki ayna. Biraz indir aşağıya. Yukarı kaldır pardon. Kaldır kaldır.
Tamam.
Tamam.
Görüyor. İşte Mustafa'nın
Birden sok. Birden sok. İğrenç.
Evet. Devam ediyoruz.
Birden sok. Yapmadı. <laughs> Böyle yapıyor. Yat şimdi. Çek. Sok birden.
Şuradan tutamayacağım ben.
Şuradan tutarım ben.
Oradan ne yapayım ya? Şimdi ben koptum.
<laughs>
on dakika burnunda kaldım. Dur dur. Hadi iyi geceler. Tatlı rüyalar.
Tatlı rüyalar.
Size goodbye.
Goodbye. Ee, kadavralarımız Ali askeriyle <laughs> yarın. Ona ana olsun. Bir de Şerif. Bir de Mustafa.
Her ne yaptıysak özür dileriz. Seni çok seviyoruz. Ne kadar kafan güzel olsa da. Bu da Fahrettin. Gecenin en popüler adamı.
Yeah.
Yeah.
Yeah, of God. Sen de Serhat, hadi çak dostum. Check it up man. Yeah. Kapat artık. Kapat. Bu kadar serüven yeter.